Evet arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Ben bu videoyu çekerken saat 11'i 25 geçiyor. Bu üçüncü deneme. Üçüncü denemede başarıya ulaşacağımızı düşünüyorum. Uzun zamandır video çekmiyordum. Sizin de gerçi bu durumdan çok şikayetçi <laughs> olduğunuzu düşünmüyorum ama yani kendimi video çekerken ifade edebildiğim kadar ifade ediyorum. Sizlerle bir şeyler paylaşıyorum. İşte okuduğum kitapları sizlere tanıtıyorum. Daha çok okuduğum ve sevdiğim kitapları, bir kitap Nilgün Bodur'un kitabı hariç sizlere tanıtıyorum. Umarım içerisinden ilginizi çeken bir kitap varsa alıp açıp okuyorsunuzdur. Şimdi tabii ki yine bir kitabımızı tanıtacağım ama ondan önce sizle bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Hangi konu hakkında? İzmir'de meydana gelen bu deprem hakkında. Şimdi biliyorsunuz İzmir'de bir deprem oldu ve bunun sancılarını da çok çok zor atlattık aslında. Hala da atlatamamış da sayılabiliriz. İnsanlar hala evlerinde otururken korkuyor. En ufak bir sarsıntıda tırsıyor ki hala sarsıntılar da olmaya devam ediyor ara sıra. Şimdi bunun aslında bizim hayattaki bazı şeylerimizi sorgulamasını sağlayabilmesi açısından bu konuya değiniyorum. Neden bu konuya değiniyorum? Bugün baktığınız zaman bir Japonya'da bir deprem olduğu zaman 8 şiddetinde 9 şiddetinde ne olursa insanlar rezidanslarda, o büyük binalarda tek yaptıkları şey nedir? İşte Japon mühendisliğine güvenin, Japon işte inşaat firmalarına neyse artık güvenin ve oturduğu yerden insanlar işte asılı televizyonu varsa televizyonu tutuyor, bilgisayarı varsa bilgisayarı tutuyor ki eşyalarına zarar gelmesin diye. Ancak Türkiye'ye dönüyoruz. Türkiye'ye döndüğümüz zaman durum işler acısı bir hale geliyor. Nasıl işler acısı bir hale geliyor? 6 ya da 7 şiddetindeki bir depremde bile çoğu binada aşağıya iniyor. Çoğu binada zarar oluyor. İnsanlar ölüyor. Şimdi bunu doğal afete, yani hırsızın hiç mi suçu yok diyorlar. Yani hırsız tamam, doğal afet, suçu büyük, suçlu büyük, doğal afet, ancak yani ev sahibinin de hiç mi suçu yok? Yani insanlar, özellikle Türkiye bazında bakıyorum, bu şiddetteki bir depreme baktığınız zaman Meksika'daki insanlar işte çok ölmüş. Örnek veriyorum, birkaç ülkedeki daha insanlar ölmüş ama yaşam seviyeleri ortanın bayağı altındaki yerlerde birçok insan ölmüş. İşte buradaki aslında temel zihinsel soruna değinmek gerekiyor. Ve buna değinirken de bizim işimize en çok yine ben felsefenin, edebiyatın, hatta hatta sanatın işimize yarayacağını düşünüyorum. Neden Türkiye'de bu sorunlar başa geldiğinde bu kadar insan ölüyor? İşte müteahhitlerin sorumsuzlukları, mühendislerin sorumsuzlukları, o ilçedeki, o ildeki, belediyedeki o çalışan mühendislerin, belirli yerlerdeki kişilerin belirli rüşvetler alarak bazen belirli binalara izin vermeleri, bazen mühendislerin herkesi kandırarak, gelen denetim ekiplerini de kandırarak yaptıkları binalar, Bunların hepsi çok büyük sorun. Ancak insan doğasını döndüğümüz zaman işte bu sorunların nedenlerini yavaş yavaş ele alabiliriz. Ve bunları ele alırken de en önemli ihtiyacımız olan şey tabii ki biri sosyolojidir. Çok büyük ihtimalle işte toplumun o bilincini, toplumun böyle olaylara neden böyle reaksiyonlar verdiğini, neden böyle şeyler yaptığını hem de sayısal verilerle inceleyebiliriz. Psikolojiyle bunu inceleyebiliriz. İnsan zihninin nasıl çalıştığını, hangi durumlara karşı ne reaksiyonlar verdiğini, işte kendini neden bu kadar düşünmek zorunda olduğunu bununla da cevap verebiliriz. Ama olayı felsefe ile ele alırsak bunların hem en doğru şekilde tespitini yapıp hem de doğru sonuçlara ulaşabiliriz. Hatta belirli çözümler daha üretebiliriz. En temel olarak baktığınız zaman sorun ne gibi görünüyor? Para, para, para. Paranın en büyük kudretini bencillik, insanın istediği şeyleri yapabilmesi ve bunları hayattaki en büyük güç, en büyük yetenek, en büyük şey kabul edip bunun içinde her şeyi yapması. İşte aslında bu duruşa, yani işte buna Hobbes'un bencil insanı, insan insanın kurdudur diye yaklaşan insan doğasıyla incelediğimiz zaman insanın şu dönemde de %90'ının, 95'inin bu durumda olduğunu görüyoruz. Ve böyle durumdayken bu insanı aslında en iyi inceleyen filozoflar, sosyologlar da diyebilirsiniz. Karl Marx başta gelir, yabancılaşmasıyla bunu anlatır. Daha sonra da Friedrich Nietzsche benim için gelir. Friedrich Nietzsche de insanın neden böyle bir çaba içine girdiğini, işte neden bu sürü insanı olmasının peşinden gittiğini, istediğini çok güzel anlatır. Ondan sonra da işte şimdi bu tanıtacağımız kitaba gelirsek, şöyle birazcık daha da yaklaştırayım. Halil Cibran'ın Meczup adlı eserinde de gayet bu anlatılıyor. Metinler aslında Montaigne'in denemelerini okuduysanız hani oradaki gibi böyle ufak ufak birer sayfa, en fazla birer buçuk sayfayla alıntılanan insanın ne olmaya çalıştığının ya da kendisinde kendisinin nasıl bozulmalar meydana getirdiğini çok rahat kavrayabileceğimiz, anlayabileceğimiz bir metin olarak düşünüyorum. İngilizceden çeviren Eren Turan'mış. Bendeki Indigo'nun bir basımı. Siz daha farklı basıma dolaşabilirsiniz. En önce arkasında şöyle bir tanıtım mesajı var ki bu benim gayet hoşuma gidiyor. Halil Cibran'ın gençlik döneminde yazdığı Meczup'ta normal bir insanın toplumda işleyebilmesi için insanın benliğini çürüten ve bu benliği kolektif bir amaç uğruna tekrar tanımlayan bir dünyada kimliğini idame ettirebilmesi için bir takım maskelere bürünmesi gerektiğini ele alınır. İşte bu maskeler insanın çok para kazanması, insanın çok büyük işte bu sosyal medyada takındığımız durumlar, tutuşlar, işte zenginliğimizi, yediğimiz yemekleri, gezdiğimiz yerleri, kendimizi çarpı 2, çarpı 3, çarpı 4 Bir şekilde birilerini kanıtlamaya çalışma hissimiz, hepsini buraya yorabiliriz. Cibran bu maskelerden kurtulan, özbenliğine karşı dürüst olan ve hakikatin peşinden koşan bir insanın özgür olduğunu dile getirir. Fakat bunun da bir bedeli vardır. Bu bedel de yalnızlıktır der. Nietzsche bu yalnızlığın en büyüğünü çekmiştir ve onun delirmesine ve ölümüne giden yolda da böyle izlemiştir. Halil Cibran da olaya böyle yaklaşıyor. Zerdüşt'teki, böyle burada Zerdüşt'teki o Zerdüşt karakteri burada meczup yine aynı figürle yol alıyor. İçerisinde dediğim gibi çok güzel hikayeler var. Benim altını bolca çizdiğim yerler var. Ancak size ufacık bir yerden bahsedip ondan sonra devam etmek istiyorum. Şuradan hemen bir bulayım. Evet, nasıl meczup oldum? İlk bölümün başlığı. Size sadece burayı okuyup dediğim gibi gerisi tamamen size kalmış. Bana nasıl meczup olduğumu sordunuz. Şu şekilde gerçekleşti. Bir gün tanrılar doğmadan önce derin bir uykudan uyandım ve 7 hayatım boyunca biçimlendirip taktığım 7 maskenin de çalındığını fark ettim. Kalabalık sokaklarda maskesiz bir halde dolaşıp "Hırsızlar, hırsızlar, lanet olası hırsızlar" diye haykırdım. Kadınlar ve erkekler benimle alay ettiler. Bazısı da benden korkup evlerine kaçtı. Pazar yerine vardığımda evin çatısında duran bir genç "O bir meczup" diye bağırdı. Ona bakmak için kafamı yukarı kaldırdım. Güneş çıplak yüzümü ilk defa öptü. Hayatımda ilk defa güneş çıplak yüzümü öpüyor ve ruhum güneşin aşkıyla tutuşuyordu. Geri istemiyordum maskelerimi. Bir coşkuya kapılarak haykırdım. Kutsansın maskelerimi çalan hırsızlar, kutsansın. İşte böyle meczup oldum ben. Meczupluğumda buldum özgürlüğümü ve esenliği. Yalnızlığın getirdiği özgürlüğü ve anlaşılmamış olmanın esenliğini. Zira bizi anlayanlar içimizde var olan şeyi zincire vururlar. Ama esenliğin yüzünden gereksiz bir gurur hissetmeyeceğim. Hapisteki bir hırsızın esenliği bile diğer hırsızların esenliğine bağlıdır. Halil Cibran burada olayı gayet güzel özetlemiş bence. Yine dediğim gibi mutlaka okumanızı önerdiğim bir kitap. En azından buradan feyiz alarak kendi hayatınıza belki yön verebileceğiniz, belki de kendi hayatınızı biçimlendirebileceğiniz bir eser. Onun için şimdilik bunu kaldıralım ve bir sonraki video ne zaman gelir hiç bilmiyorum. Belki 3 ay, belki 5 ay, belki bir yıl, <laughs> belki bir sonraki hafta. Ancak orada da hemen bu olayın içerisinde o meczupla gireceğimiz o yine bunalmışlık sendromu, bunalmışlık durumu, bu karmaşanın içinden çıkamama, insanların bu bencilliğini anlamlandıramama vesaire vesaire durumların devamında David Hume'un İntihar adlı bir eseri mevcut. Şöyle tekrar gösterelim.
David Hume'un bu eserini incelememizin bize faydalı olacağını düşünüyorum. İçinde farklı farklı belirli felsefecileri de tanıttığı yerler var. Biz sadece İntihar adlı bölümüne, yani çevirmenin ön sözüyle işte drama başlığına kadar, 30. sayfaya kadar olan yeri inceleyeceğiz. David Hume'un çok güzel bir sözü var. Videoyu da bununla sonlandırmak istiyorum. Çocuklarınız sadece sizin oldukları için sevilmekteler. Arkadaşlarınız da öyle, vatanınız da. Ancak sizinle bağlantısı oranında bağlanırsınız. Ben fikri kaldırılırsa sizi hiçbir şey etkileyemezdi der Hume ve insanın bencilliğine son noktayı da böylece vurur. Hepinize yeniden iyi akşamlar diliyorum.